Şimdi gidelim ve bu çukurlarla birlikte girelim babacığım.
Hayır Göz, böyle bir şey yapmana izin vermem. Beraber gireceğiz.
Hayır baba, sakın sakın. Görüşürüz.
Olamaz Darkcurse sayısı. Bu çukurlarda bir tanesi girdi. Burada sese gel, Enes Batur, Dila Kent ve görmüş olduğunuz arkadaşlar Laz Ali var. Olamaz ya. Göz hangisine girdi? Of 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 of. Başına inşallah kötü bir şey gelmez. Sizi burada Darkcurse sayısı. Şu anda video benim kanalımıza bildirim açın arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. Videoyu beğenenlerin kanalımıza bildirim açan arkadaşlar. İnşallah annesi babası uzun ömürlü yaşar. Uzun süreli yaşar kardeşleri. İster herkes uzun süreli yaşar. Amin Darkcurse sayısı. Ayrıca arkadaşlar üç saniye içinde videoyu beğendiğiniz takdirde ve kanalımıza abone olup bildirim açtığınız takdirde ki bakın arkadaşlar en önemli noktayı kesinlikle atlamayın. Abone olduktan sonra bildirim açmanız lazım. Tümünü işaretlemeniz lazım arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz lazım. Bir dahaki videoda görün arkadaşlar sürprizi. Benden size söylemesi vallahi billahi. Ben yalan atmıyorum. Ve arkadaşlar yapanlar yorumlarda yaptım yazsın. Hepsi yorumlarda teker teker kalp atacağım. Kanallara da abone olacağım. Şimdi birazcık çok korkuyorum Darkcurse sayısı. Ne bileyim arkadaşlar. Burada sese gelin bildiğiniz yani bir çukuru var. Nereye gittiğini hiç bilmiyorum. Şöyle bakalım bakalım neresi var. Gizli geçit falan var burada. Yok arkadaşlar. Biriniz yani ne bileyim siyahlık var. Kara delik gibi bir şeyler var yani sanırım gerçekten de. Ama arkadaşlar şöyle bunlara da bakacağım. Bunda da aynı. Ve kesinlikle bunda da aynıdır. Evet, tam ettiğim gibi arkadaşlar. Ki hangisine gireyim Darkcurse sayısı? Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz önüne kalp atacağım. Ne bileyim Enes Batur'a daha geçen günlerde girmiştik ama arkadaşlar Enes Batur'un birazcık korkutucu geldiğini düşünüyorum. Şuna bakar mısınız ya maskesine? Dila Kent arkadaşlar sevimli duruyor. Ve arkadaşlar görürsünüz Laz Ali. Arkadaşlar çok iyi bir kanal. Onu da yani çok seviyorum. Onu da YouTube kanalını. <laughs> O yani bayağı bir iyi birisine benziyor. Ve arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi Sese Gel Çocuk ve Egemen arkadaşlar. Onu da çok seviyorum onları da. Her neyse yorumlarda yazın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Hangisine girelim? Elmas, altın, demir, e, zümrüt. Karar verdim arkadaşlar. İlk başta görmüş olduğunuz bir numaralıdan altın yani ve Egemen arkadaşlar Sesi Gel yani kanalının yani ne bileyim çukuruna girmeyi düşünüyorum. Tamamdır. Ve göz kesinlikle burada olabilir. Çünkü ne bileyim Egemen'le birlikte arkadaşlar aynı yaşını yani öyle hatırlıyorum yani kısacası. Hadi bakalım arkadaşlar. bir, iki veya anlayacağım arkadaşlar ama çok korkuyorum. Lütfen yorumlarda korkmayın. iki ve ve geliyorum arkadaşlar. üç. Allah! Olamaz arkadaşlar. Burası neresi var arkadaşlar? Bir dakika ya. Bu arkadaşlar burası evi. Yani aslında ben onu vermiştim. Benim evim arkadaşlar sanırım burası. Evet benim evim. Burada ne arıyor bu Darkcurse sarısı böyle ya? Her neyse kapısına bakın elmastan. Ve burada galiba bir takım ele, yani aletler falan var yani arkadaşlar. Benim işim belli yani. Yani ne bileyim eleman aletleri gibi bir şeyler. Şunlara bakın ya. Burada bir kalkan var. Burada bir kılıcımız var yani. Her neyse kapıyı açacağım sanırım Darkcurse sayısı ve içeriye gireceğim. Sakin olun merak etme. Arkadaşlar aslında korkuyorum ya. Lütfen yorumlarda korkmayın Darkcurse sayısı. Arkadaşlar ne olur. Her neyse girebilirim sanırım. Bir bakalım arkadaşlar şöyle içeride birisi var mı? Kapıyı şöyle kapatalım. Sanırım kimse yok.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Buraya gelerek çok kötü bir hata ettin.
Bir, bir saniye, buraya gelerek kötü bir hata mı ettim?
Aynen öyle. Burası bizim evimiz.
Bir saniye ya, burası benim evim.
Öyle mi düşünüyorsun? Bak bakayım. Evin her tarafında elmas blokları. Ondan sonra bizim yerleştirdiğimiz bloklar var.
Bir saniye sizde bak e, yanlış anlaşılan bir sorun var. Bu eve yani ne bileyim bütün her şeyi ben hazırladım. Bütün her şeyini ben yaptım. O yüzden lütfen evden çıkar gider misiniz?
Çıkmazsak ne yaparsın bize karşı? Biz sese gelin korkunç canavarlarız. <laughs> Biz sana istediğimizi yapabiliriz. Onları yoksa da biz kötü versiyonlarıyız.
Aynen öyle. Kötüleriz.
Demek öyle düşünüyorsunuz ha. Gelin bakalım lan o zaman böyle.
Olamaz Darkcurse ailesi. Lan saldırıp durma bana.
İşini bitireceğim seni. Aa, gel buraya.
Hayır Darkcurse ailesi, gel bakalım buraya. Senin işini halledeceğim ilk başta. Senin işini halledeceğim. Allah, olamaz Darkcurse ailesi. Ah arkadaşlar, ah, yakalanmak istemiyorum. Senin işini bitireceğim, tamam mı? Gel buraya. Ok yağmuru tutacağım seni böyle işte. Allah, yaklaşıyor arkadaşlar, yaklaşıyor. Tamam, bunu şöyle tutacağım. Allah, tamamdır. Gel bakalım böyle. Allah arkadaşlar, Allah. Tamamdır. İşini bitirdim sanırım Darkcurse ailesi.
Sen ne yaptın oğluma? Gel buraya. Şimdi senin işini bitireceğim.
Sen de ben yani işini bitireceğini düşünüyorsan ben senin işini bitireceğim. Gel buraya. Senin gidi yani manyak mısın nesin arkadaşlar. Her neyse, evimi tekrardan geri almayı başardım. Bebek burada mısın? Olamaz Darkcurse ailesi burada değil arkadaşlar. Kesin yukarı katta bir kere, tamam mı? Burada saklayın yani bence yani bana göre. Her neyse burada değil arkadaşlar. Eee peki nerede arka? Burası nereye gidiyor lan? Her neyse buraya bakmayı düşünmüyorum bir de arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkaracağım Darkcurse ailesi. Yukarıda olabilir yani Bebek Göz. Yukarıda saklayabilir. Bebek Göz burada mısın? Yatağın altında mısın yoksa? Eee değil arkadaşlar. Dolabın içinde mi diye düşünüyorum da dolap kilitli arkadaşlar ya. Her neyse şurayı kapatalım bir. Sanırım bir tek burası kaldı yani. Her neyse içeriye girelim bakalım. Iy, havuza bakın. Slime'la birlikte doldurulmuş. İğrenç gözüküyor gerçekten de. Fanta şişesi. <laughs> Slime falan yapıyorlar arkadaşlar vallahi burada gerçekten ya. Allah, içine girdik suyun ya. Her neyse artık arkadaşlar sanırım buradan gitmenin vakti geldi. Ah, geri döndüm sonunda Darkcurse ailesi. Aynen öyle. Şimdi yapmamız gereken Enes Batur içindeki yani çukura girmek yani kısacası. Her neyse. Bebek burada mısın?
Buralardayım babacığım. Beni bulacağını düşünmüyorum ama.
Seni bulacağım merak etme. Ama seni bulduğumda var ya, sana PlayStation oynamama cezası, bilgisayar oynamama cezası, bütün gün ders çalışma cezası vereceğim. Anladın mı? Sen yani ne bileyim aklınca beni oynatabileceğini düşünüyorsun ama ben seni oynatacağım merak etme. Her neyse kesinlikle arkadaşlar Enes Batur'un içindedir büyük ihtimalle. Şöyle aşağı doğru atlayacağım. bir, iki ve üç. Geldim Darkcurse ailesi. Sanırım arkadaşlar burada bir orman var yani ya. Bir güzel çözüme falan mı geldim diye düşünüyorum da bu ormana gitmemem lazım. Şunlara bakın lan, domuz ne yapıyorsun burada? <laughs> Manyak mısın nesin ya, git şuradan. Neyse sana kıymayacağım domuzcuk, merak etme, seni ne yapıyorum. Aha, Bebek Göz galiba orada Darkcurse ailesi. Onlarla konuşuyor.
Bundan sonra beni babamdan koruyacaksınız, tamam mı?
Sen ne istersen yapmaya hazırız bebek göz, merak etme. Seni korumak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama arkana bakarsan...
Arkama bakarsan mı? Arkamda ne varmış Allah Allah. Aa baba!
Merhaba Bebek Göz, nasılsın bakalım? Seni yakalayamayacağımı düşündün değil mi?
Babacığım açıklayabilirim.
Bebek Göz bana hiçbir şey açıklayamazsın. Gelin lan buraya, işinizi halledeceğim sizin. Olamaz arkadaşlar, şunlara bakın. Hepsi gelmeye başladı Darkcurse ailesi yani her neyse. Şöyle e, gel bakalım buraya. Seni de halledeceğim. Siz de gelin buraya. Ay zıplıyorlar Darkcurse ailesi. Şunlara bakın arkadaşlar. Bildiğiniz yemin ederim zıplıyorlar. Tamam sakin Engincan. Sen gel buraya. Seni de halledeceğim şöyle. Domuzcuk git şunların üstüne ya Allah Allah. Git şunların üstüne. Isır şunları bir Allah Allah. <laughs> Neyse arkadaşlar. Sen de gel bakalım şöyle. Seni de halledeceğim. Gel buraya.
Ah, işini bitireceğim senin. Sen ne halle bize şey yaparsından anladın mı? Öldüreceğiz seni.
Öldüremezsiniz bir kere beni. Tamam ben sizden bir kere daha güçlüyüm. Her neyse arkadaşlar. Şöyle sen de gel bakalım. Daha fazla ne kadar kaldı arkadaşlar? Galiba hepsini hallettik diye düşünüyorum da. Burada varmış arkadaşlar daha ya. Şunlara bakın yani. <laughs> Allah, iki kalbi kaldı. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Tamam sen de gel buraya. Seni de halledeceğim. Şöyle hop seni de kafana koyacağım böyle. Allah arkadaşlar birkaç tane daha var burada.
Baba ne olur.
Belki süslüyorum sana. Gel bakalım buraya. Senin işini bitireceğim. Siz benim oğluma şey yapamazsınız. Ölürüm arkadaşlar vallahi biri. Gel buraya. Sana ne demiştim Bebek? Beni bekle demiştim değil mi?
Görüşürüz babacığım.
Bebek dur. Git Bu çocuk Darkcurse ailesi ya. Daha demin önündeydi gerçekten de. Her neyse galiba arkadaşlar bütün hepsini işini tamamlamayı başardım. Şu arkadaşlar görmüşsünüz bir aksesuar, aksesuarları da toplayalım yani. Ne bileyim bunlar bir başarı puanı gibi bir şey oluyor kısacası. Her neyse gel bakalım buraya, sen de gel buraya. Bunları almamıza gerek var mı? Ee, yok gibi düşünüyorum. Bu silahları da bırakabiliriz artık burada. Eve geri dönebiliriz yani kısacası. Çıktık Darkcurse ailesi. Ülkesi bir building var ya, onu arkadaşlar ne bileyim yani istediği en hak etmediği cezaları vereceğim. Ne bileyim arkadaşlar benimle sanırım dalga geçiyor gibi yani kısacası. Ona var ya arkadaşlar çok büyük bir ceza vereceğim. Vallahi çok büyük bir ceza vereceğim. Her neyse buradaki Dila Kent şeyi var arkadaşlar, çukuru var. Şimdi ona girmeyi düşünüyorum Darkcurse ailesi. Büyük kesin buradadır. Eğer oradaysa onu bulacağım Darkcurse ailesi. Ve ne bileyim eskiden kulağını çekeceğim yani kısacası ya. Aynen. Her neyse üç, iki, bir ve arkadaşlar üç yüz altmış gidiyor. Hazır mısınız? bir, iki ve üç. Ala aa. Evet, arkadaşlar bu ormana geldik ama burada ne yapacağımı bilmiyorum. Lan kuş bu tarafa doğru gitmemi söylüyor yani. Tamam bu tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Aa merhaba kuş, seni tutabilir miyim? Allah tuttum arkadaşlar. Söyle bakalım bana. Kalk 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 kalk. Aa bu tarafa doğru git diyor Robin. Her neyse bakalım arkadaşlar bizi bu tarafa doğru götürüyor. Burada ne var Darkcurse ailesi? Gerçekten çok merak ediyorum yani.
Hey merhaba, sen de kimsin?
Ah sen Dila Kent'in küçüklüğüsün.
Evet merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Ben Dila Kent. Sen kimsin?
Ee, ben geçen tanıştım, memnun oldum. Buralardan geçiyordum sadece. Ee, oğluma bakıyorum. Acaba buralarda mı?
Hayır, buralarda değil.
Emin misin buralarda olmadığına? İçeriye bakabilir miyim?
Hayır, bakamazsın.
Ya neden?
Çünkü e, izin vermiyorum.
Ya lütfen.
Tamam hadi gel bakabilirsin içeriye. Bak içeride hiçbir şey yok.
Tamam yukarıya da şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Bir göz burada mısın bakalım bir. Ah burada değil arkadaşlar, burada bir sandık var. Burada yani ne bileyim gerekli eşyalarım yok benim için yani kısacası. Neyse o, o zaman sana kolay gelsin, görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. <laughs> Diğer çukurlarda başarılar.
Bir saniye, sen benim çukurlara girdiğimi nereden biliyorsun?
Ben bilirim. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Olamaz arkadaşlar, kapıyı kapattı Darkcurse ailesi ya. Her neyse çok tatlıydı arkadaşlar değil mi? Yorumlarda yazar mısınız Darkcurse ailesi? Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi sonuncu olan Laz Ali yani çukuruna gitmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar son olarak kalan Laz Ali görmüşsünüz gibi arkadaşlar. Şuna bakın ya. Gerçekten çok iyi birisine benziyor demiştim en başta dediğim gibi. Her neyse o zaman arkadaşlar ne bileyim buraya girmenin vakti geldi.
Bekle, buraya girmeden önce dikkatli ol. Çünkü çocuğun burada. Eğer başına bir şey gelirse onun da başına bir şey gelir.
Bir saniye, konuşan tablo.
Aynen öyle, konuşan bir tablo. Çocuğun burada değil. Her neyse, yanına attım. Çocuğun arkanda.
Arkamda mı? Viköz sen... Viköz sen oradasın değil mi?
Aa, babacım ya tablo. Of tablo söyledi.
Evet Viköz tablo söyledi. Her neyse senden tek ricam, ben buna şimdi gireceğim. Geleceğim tamam mı? Burada bekle.
Tamam babacım, bunu bekleyeceğim.
Emin olabilir miyim Viköz burada bekleyeceğinden?
Evet babacım, emin olabilirsin. Yemin edeyim.
Yemin mi edersin? Viköz sen birazcık ne bileyim sahte yemin ettiğin gibi geldin de her neyse. O zaman Viköz ben yani gidiyorum, kendine iyi bak tamam mı? Aa! Olamaz Darkcurse ailesi. Daha demin buraya aldım ve uyuyakalmışım sanırım.
Gel buraya, öldüreceğiz seni.
Buraya gel. Korkak olma.
Olamaz Allah. Arkadaşlar buraya aldım. Bir saniye gelmeyin diyorum bakın, gelmeyin. Hepiniz için kötü ölür tamam mı? Tamam lan gelirsen gel Allah Allah. Allah'ım yarabbim ya. Şunlara bakın Darkcurse ailesi. Bir ayıyı öldürmüşler.
Şunlara bakın, gel lan buraya, işinizi bitireceğim sizin. Olamaz, gel buraya, senin de işini bitireceğim, tamam mı? Olamaz, tamam. Allah arkadaşlar ateş ediyorlar Darkcurse sayısı. Tamam şuraya atladım, tamam. Sanırım buradan kaçmam lazım arkadaşlar. Birazcık ne bileyim yani, bunlara karşı bir şey yapabileceğimi düşünüyorum. Vuruyorlar.
Gel buraya, yakalayayım bunu.
Yakalayın.
Hayır, kaçacağım arkadaşlar. Görev başarısız. Olamaz Darkcurse sayısı. Bunu yapabileceğimi düşündüm ama yapamadım sanırım ya. Kaç arkadaşlar eve doğru. Son anda paça yırtık vallahi billahi Darkcurse sayısı. Şu anda arkadaşlar solda sağdakiler böyle çıktı. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. Solda sağ çıkan video tıklayıp oradan kırmızı için bunları yapın Darkcurse sayısı. Sizleri çok seviyorum.
Arkadaşlar yapın. Hadi Darkcurse ailesi. Baba kaç tanesi yapabilir?
Ve göz e, Enes Batur'u tamamladım. Sese Gel Çocuk ve Sese Gel kanalını bugün yapmışlarımız Dila Kent e, çukurunu tamamladık. Ve sadece arkadaşlar Lazali'yi tamamlayamadık. Çünkü ne bileyim çok yani agresif birazcık içerisi yani gerçekten. Ne? Sola çıkan çıkan video tıklayıp ortanın kırmızı için. Sizi seviyorum Darkcurse sayısı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.